Hepinize selamlar gencolar. İkinci gün ikinci video. Söz verdiğimiz gibi devam ediyoruz. Ee, şimdi çok uzatmadan hemen maça gireyim. Çok da vaktinizi almayayım. Çok konuşma olduğu zaman da millet pek sevmiyor. Şimdi e, haritamız e, El Halluf, yükümüz mantar. Şu e, Şafak Sezer abimize de selam olsun. El, bu üçüncü oyunumdu bugün. Ee, iki oyun ya bir oyun daha yaptım bundan önce ya da iki oyun yaptım, tam hatırlamıyorum. Üçüncü ve son oyunumdu. Ee, çünkü yorgunum, pek e, devam edemeyeceğim. Ee, dedim ki hadi bir E yetmiş beş T S ile gireyim, e, seviye sekiz ağır tankta. Bir baktım uf sekiz maçı çıktı, bir de El Haluf. Hemen yardırdım. Ben de hemen başlıyorum. Burada hiç şeye girmeyeceğim. Yok efendime söyleyeyim light varmış, şuradaymış. Zaten herkes nereye gitmek, e, gitmesi gerektiğini biliyor. Şimdi hemen başlıyoruz. E, şu pozisyondan hemen şurayı, şuradaki tepelik pozisyonu almaya çalışıyorum. Çok iyi silah eğimi olmasa da beni kurtaracak kadar var bu tankta. Dolayısıyla biraz da hızlı, heavy tanka göre hızlı. Onun için hemen yapıştırdım gidiyorum. Şimdi bu taraf ne oldu? Şu ortada kimler vardır? Hiç orası beni ilgilendirmiyor. Direkt ben mevzime gidiyorum. Mevzimi tutmaya ve mümkün mertebede damage atmaya. Evet bak görüyorsunuz. Şu anda yanımda bir medium tank var. O çok hızlı bir medium tank değil ama ben neredeyse onun kadar hızlı gidebiliyorum. Çok iyi bir tank bu E yetmiş beş T S. Evet, bana yardıma gelen birkaç arkadaş daha var. Bunlar benim ekürüm olacak. Hop biraz da çarptı. Beni de hızlandırdı sağ olsun. Biz de onu yavaşlattık tabii. Şimdi bakıyoruz. Burada tabii F V gelmiş. F V'nin tareti sağlam. E, silah eğimi iyi. E, gelebileceği en iyi noktaya gelmiş burada. E, burası çok atla deve bir yer değil. Kendinizi koruyorsunuz. E, vurabildiğinizi vuruyorsunuz. Özellikle de karşıdan ka-, bu karşıya geçmeye çalışan baltalar olursa. Bakın şurada, şurada eğer silah eğiminiz yetmezse şurada bir alan var. Bakın şurada bir taş. Sağ paletinizi buraya vurduğunuz zaman, çıktığınız zaman namlunuz biraz eğilir. Şu an benim ihtiyacım yok. Onu pek, e, şey yapmıyorum. Yap, yani gerek duymuyorum. Bu vurmadı. Evet, devam ediyoruz. Hiç şey, hep söylediğim gibi böyle mevzi sürekli değiştirmeye gerek yok. Sıkıştığınız zaman bir geri mevziye ya da mevziniz kuruduğu zaman size ekmek yoksa bir sonraki mevziye sıçrayabilirsiniz. Ama öncelikli olarak bu oyunun birinci önceliği yani neydi? Sabır ve yaşamak. Hep söylüyorum. Şimdi A T yedi. Şimdi A T yedi gibi tankla buraya, burada bu kadar seviye sekiz tank varken gelmek çok büyük yanlış. Yani bize soktu mu soktu tabii. Ayrı mevzu. Hep hatta buradan bakıyorum nereden yemişim diye. Çok kötü bir yerden yemişim. Hemen şimdi Paletli atıyorum. Buradan da biraz tespit hasarı geldi. Bakın bekliyoruz. Karşıya geçenleri yaralıyoruz. Şeydi yani, e, siz oynadığınız zaman bana da aynısı oluyor. Ya adamları seyrediyorum. Adamlar dehşet oynuyorlar, tamam mı? Ulan diyorum ki ne kadar kolay bir oyun ya aslında. Aslında o kadar kolay bir oyun. Sadece bulunduğunuz yerde hakkını verin ve yaşayın abi. Bu kadar basit ve sabırlı olun. Yani carcur o tarafa bu tarafa atlamayın. Sabırlı olun abi. Herkes önünüze gelecek öyle ya da böyle. Şimdi bakın şu gibi durumlarda yanınızdaki adamları ve önünüzdeki adamları kesin. Niye diyeceksiniz? Çünkü siz, sizin adamlarınız ne zaman attı, karşıdaki adam ne zaman attı bunu bilirseniz daha sağlıklı, yani daha kesin, e, çıkıp yemeden siz adamı beklersiniz ve ilk atış avantajınız olur. Şimdi bu herif burada altın atıyor tabii, klasik. Şimdi bakın çok böyle paniğe gerek duymadan, şimdi öteki tarafta pek bir şey yapamayacağımı anladım. Ne yapıyorum? Hemen mevzimi değiştiriyorum. Hop hemen yirmi metre sola. Ha, artı bile gelse biliyorum ki artı bana bu kadar fazla vuramayacak. Dolayısıyla beni çok tehdit etmiyor artı. Ama buradan farklı bir açı yakaladım şu anda adamlara. Evet. Şimdi bu arkadaşlar da, e, iki taraftan şey yaptıkları için, ateş aldıkları için onlar da paniklediler. Bak panik yaptılar şu anda. Şimdi Chrysler şeye yardıma gidiyor abi. Chrysler şey, Löwe'yi almaya gidiyor haklı olarak. Ama aşağıya indiler. Şimdi aşağıya siz yukarıdaysanız bu oyunda her türlü avantaja sahipsiniz. Tamam mı? Aşağı inen tanklar sıçmış demektir. Hiç böyle şey yapmayın. Bozuntuya vermeyin. Aşağıda inenlere bak, görüyor musunuz? Çünkü adam sana açılı atmak zorunda kalıyor. Yani taretine maretine neyse. Tamam, bunu aldık. Evet, şimdi ne yapıyorum? Bak bu arkadaş attı. Hop gidiyorum. En sevdiğin şeyi yapıyorum. Ramladım. Ne? üç yüz doksan üç. Yani bir atış yapmış gibi oldum. Hem atış yaptım hem ramladım. Toplamda da, e, ne kadar vurdum? beş yüz küsür, yani beş yüz seksen, beş yüz doksan, altı yüze yakın vurdum. Ne yaptık? İki frağımızı yaptık mis gibi. Hiç suya sabuna dokunmadan. Şimdi gidiyoruz baba. Nereye gideceğiz? Geri dönmeye gerek var mı? Yok. Bizim zaten hayvan gibi kalabalık. Baksanıza. Bizimkiler burada yatmış zaten. Ha, iyi de oldu bir, bir nebze. Çünkü herifler basamadılar buradan. Şimdi biliyorum ki bir tane adam şurada. Çünkü spotlandım. Başka yerde olabilme şansı yok.
Bunun silahı çok güzel ve penetrasyonu yüksek. Şimdi atıyorum. Buraya Art'ın düşeceğini çok çok iyi biliyorum, bana atacağını. Onun için kendimi korumaya çalışıyorum. Bakın birinci şurası. Şurada bir çalı var. Şu Scorpion'un durduğu yer. İkinci biraz önce T yirmi sekizi öldürdüğüm yer. Üçüncü spotta biraz, biraz sonra da kör atış yapacağım zaten. Üç tane olabilecekleri ve sizi spotlayabilecekleri yer. Ne yaptık? Dördüncü frağımızı yaptık. Ha, dördüncü frağı yapmışken de hemen herife de şey atıyorum abi. Şuradan. E, davet atıyorum ki hani, e, kardeşler takımı olsun diye. Bakın Arti bana attı. Hemen tamir ediyorum. Şimdi aşağı yukarı attığı yerleri kesmeye çalışıyorum. Fakat şöyle bir şey var. Merminizin gidebileceği maksimum has-, e, mesafe var. Yani bu bir lazer değil. Bu bir mermi. Fiziksel bir mermi. Dolayısıyla oyunda da haklı olarak belli bir mesafeye gider. Bu mesafe de aşağı yukarı, e, altı yüz altmış metre ya da altı yüz kırk metre civarları olması lazım. Yanlış biliyorsam yorumlara yazın, beni de düzeltin. Şimdi geldik üçüncü noktaya. Üçüncü nokta neresi abi? Burası. Bakın. Tam olarak baktığım yer şurası. Burada muhakkak birileri durur abi, tamam mı? Spotlandı bak, tak vurdum. Arkada patlamadı. Yani bir iki üç bine yakın şu anda hasarım var. Vurdum. Kimi vurduğumu bilmiyorum ama birisine vurduk yani orada. Şimdi tekrar kaçıyorum Arti'den yememek için. Yani bak S T R V'ye vurmuşum. Arti yine attı. Şimdi bizim kardeşler takımı alabilmemiz için ikimizin de üç ve üstü, e, kill almamız lazım. Bir de onun yanında da ölmememiz lazım. Buradan ben beşinci şeyimi çıkarttım. Kill'imi çıkarttım. Şimdi adam inşallah ölmez diyorum ama adam baltalık yaptı ve öldü. Madalyadan olduk. Şimdi hemen oh ellerimi de kavuşturdum böyle mis diyorum şimdi. Full prot var, bundan da çıkartacağım bir şeyler. Hemen geliyorum abi. Aa diyorum bak şey artı burada bana atarsın ha. Al sana şimdi diyorum. Hop bir tane Baltazar geliyor tabii ki her zaman. Ama ne yapıyorum? Bekliyorum. Tam eğim bekliyorum. Altıncı kilimi alıyorum. Oh mis, tamam, sadece önümde prot var şu anda. Prot'la ben sabaha kadar burada uğraşırım. Hiçbir şey de olmaz. Prot'un prototiplerle karşılaştığınız zaman hiç korkmayın. Gövdesini atmayın. Gövdesi has, hafif açılı ise ön sağ ya da sol açısı neresinde darsa size bakıyorsa paletine ve gövdesini atın. Direkt size doğru bakıyorsa ve size atmak üzere ise bu e, taretinin iki yanındaki düz küçük üçgenler vardır. Oradan her türlü yer iki yüz penetrasyon üstü sokarsınız.
Yani prototiplerle karşılaştığınızda e, sinir asap yapıp moral bozmayın. Çok rahat. Buradan artık şımarıyorum neresine atsam diye. üç yüz ellide buradan vuruyorum. Mis. Bir tane de şey kör atışımız vardı. Onunla beraber işte dört bin küsür falan e, vurduk. Bir de yedi yüz küsür, yani beş, beş bin ortalama şeye bağladık burada. Evet, şimdi bu ikinci video. Birinci videoda, ilk videoyu hiç saymıyorum, rezalet olanı. E, birinci videoda birazcık daha şey, e, neydi o? Light Tank'ı Barask, yani Barask videosuydu. E, böyle bir on on beş maç yapınca el biraz daha alıştı. Orada biraz skorlar arttı. Bana göre e, Barask'ta yaptığım atıyorum beş bin, dört bin beş yüz, bunda yaptığım dört bin beş yüz, beş bin karşılaştırırsak Barask'la daha fazla hasar verebilme potansiyeliniz var. Çünkü bundan daha O P bir tank, daha hareketli, şarjörlü falan filan. Bundaki dört bin beş bin civarı ortalama yani hasar ve spot e, bence Barask'tan daha kıymetli ve daha zor. Dolayısıyla anlıyorum ki evet, yavaş yavaş karar verme mekanizması, yargılarım, e, harita takibim, yani daha doğrusu kararlarım, verdiğim kararların doğruluğu ve çabukluğu eskisine göre daha ileriye gitme aşamasında, yani daha iyiye gidiyor. Bunun da sebebi ne? Evet, oynuyorum. Yani fazla maç yapamıyorum ama işte dün yaptık, bugün yaptık işte falan. E, toplamda bir nereden baksan bir yirmi otuz maç civarında yapmışım. Eski seviyeye geliyorum. Ha, o seviyeyi yakalayınca ne olacak? Belki bir üç dört video sonra o seviyeyi yakalamış olacağım. Ondan sonra işte geliştirme. Ha, nedir? Bir bardağı mesela şey yaparsınız, sonuna kadar doldurursunuz. Suyu doldurmak kolaydır ama suyun artık, e, hani kalabileceği bir yer yoksa bardakta bardağı değiştirmeniz gerekir. İşte bu değiştirme işlemi de sizin mevcut potansiyeliniz, yani oyunda ne kadar iyi olduğunuzun, e, o, o çizgisi, o noktası. Daha iyiye gitmek her zaman daha zordur. Kendi geliştirmek yani. Şimdi e, tekrar başa saralım. Bu oyun bir bisiklet kullanmak gibi değil. Yani yirmi sene sonra tekrar binip iki yalpalayıp tekrar aynı şekilde süremezsin. El alışkanlığı olmak zorunda, pratik olmak zorunda. İyi oyuncu ve kötü oyuncunun tek farkı, birisi daha pratikli ve daha çok araştırıyor, mapleri çok daha iyi biliyor. Diğeri hayır, gerekli özeni göstermiyor. Kesinlikle iyi oyuncu, kötü oyuncu yok. Benim reflekslerim kırk iki yaşında. Beni seyreden arkadaşlar on iki yaşında da var. Belki otuz beş kırk yaşında da var ama reflekslerim çok iyi değil. Yani bir genç bir arkadaşa göre çok iyi değil. Ben yapabiliyorsam sizler çok daha iyisini yap- yapmak zorundasınız. Yaparsınız yani. Böyle bir potansiyeliniz var. Onun için Ee, hiçbir zaman bırakmayın. Bu oyun da olur, hayat da olur, iş de olur. Azimi ve mücadeleyi bırakmayın. Ne yapıyorsanız, yerleri siliyorsanız en iyisi olun abi. Tamam mı? Oyun oynuyorsanız oyunun en iyisi olmaya çalışın. İş yerinde e, matematikle dört işlem yapıp toplama çıkarma yapıyorsanız en iyisi olun, en hızlısı olun. Bulunduğunuz bölgede fark yaratın ve bu şekilde de zaten hayatta muvaffak olursunuz. Oyunu koy götüne rahvan gitsin. Çok problem değil ama bunu da oynuyorsanız bunun da en iyisi olmaya çalışın. Yani biraz fark yaratın. Benim de bütün isteğim bu. Yani bütün arkadaşlara en azından bunları elimden geldiğince söylemek, bildiklerimi göstermek, hatta sizlerden de bir şeyler öğrenmek. Şimdi bu akşamlık bu video bu kadar olsun. Şimdi kısa kısa videolar atacağım. Çok uzun uzadı, uzadıya pek istemiyorum. E, bundan sonra da belli bir yere gelince belki bir iki üç videodan sonra bu seriyi bitirip bundan sonra da canlı olarak gireceğim. E, canlı olarak üç tane arka arkaya maç yapacağım. Yani işte bir tanka alacağım. Bugün ne olsun? T otuz dörtte oynayacağım. Yarın işte efendime söyleyeyim tier seviye on bir tankla oynayacağım. Bu şekilde bir üçlü. Yani bir maç, yani buradan maçları seçiyoruz. Oradan göreceksiniz ya evet bunda iyi oynamış, bunda kötü oynamış. Çünkü herkesin iyi ve kötü oyunları var. Neyse bu kadarlık laf kalabalığı yeter. Ee, biraz karanlık ortam, böyle gecenin bir vakti atmak zorunda kalacağım ama söz verdiğim için atıyorum videoyu. Tabii ki sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, abone olmayı, e, like'ları ve yorum yapmayı eksik etmeyin. Biliyorsunuz ki yorumların hepsini okuyorum ve hepsine cevap veriyorum fazlasıyla. Ee, kendinize iyi bakın. Bugünlük de bu kadar. Bay bay.